on sekiz saat çalışıyorum hizmet vermek için. Çalışmaya da devam edeceğim. Ama hiç kimse Söke'ye, Serçin'e, Aydın'a hizmet vermemizi engelleyemez. Herkes bunu böyle bilsin. Sen ki, sen ki Büyükşehir Belediyesi Aydınlılara hizmet etmesin diye tek tek hizmet için verdiğimiz o Büyükşehir Belediyesi binasını kalkıyorsun, başka bir belediyeye veriyorsun. Hiç önemli değil. Kent meydanına kurarım çadırları, yine sizlere hizmet ederim ben. Çünkü biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda Allah kısmet eder söyleyeceğiz. Biz hacı, sen yolcusun. Biz bu toprakların insanıyız. Tek amacımız hizmet etmek. Aydın'ın önüne engel olma. Ne yapıyor? Büyükşehir Belediyesi ile gece yatıyor, sabah Büyükşehir Belediyesi ile kalkıyor. Sen Büyükşehir Belediyesi ile uğraşacağına gel de Aydın'ın sorunlarını çöz. Bari bir işe yararsın belki. Buyurun hep beraber açılışımızı yapalım. Sevgiyle, saygıyla.